307 sokak. No kaç? No 31/2.
Maaşın senin. Yok, onu yazmana gerek yok. İsim soyisim yaz. Doldurdun mu? Garanti mi? Onu içerisiyle görüş.
Tamam, ben çalışmaya devam ettiğim için.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Bu zor günümüzde bizi yalnız bırakmadı. Kesilen nemalar, işte 3600 ek göstergesi. Daha ne yapsın bu zor günde bizleri yalnız bırakmadı. Kendisine mübarek Cuma günü Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Al abi bak orada, bak şurası da müsait. Orayı da dolduruyor. Şey neydi abi? Çalışıyor mu?
PKK'nın önünde ben de çeksene.
Yeni gelenler yardımcı olayım. Tamam, tamam mı? Bakayım abi.
Şu Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Şu mübarek Cuma günü bunu açıkladığı için teşekkür ediyorum.
İmzaladım. Geri kalan cep telefonu yaz. Tamam, Bağkur'un komple hepsini alın. İhya alın.